Herkese selamlar, hoş geldiniz. Her sıfır on dörtte Orta Afrika ülkemizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi biliyorsunuz en son Kamerun'u aldık. Güzel. Kamerun'un ordusu da var. Güzel. dört beş askeri de var. Şimdi bu Kamerun'un gücünü de kullanarak artık bizim bir fetihlere kalkışmamız lazım. Aslında fetihlerle gitmek hiç istemiyorum. Neden istemiyorum? Çünkü şöyle, fetihle aldığım ülke anekslediğim ülke gibi olmuyor. Anekslediğim ülke, şuradan gösteremiyorum ama anında e, bütün toprakları korlanıyor. Yani hiçbir toprak e, isyanıyla uğraşmıyoruz. O yüzden çok uğra-, yani şey yapmak istemiyorum. Savaşla alacağım ülkeler genelde küçük ülkeler olacak. Örneğin, e, biz buraya puan basmış mıyız? Basmamışız. Güzel. Mesela buna savaş açabiliriz. Ama bizim ideoloji değişimine gitmemiz lazım. Bunu alabilmemiz için. Savaşmamız için cidden ideoloji değişimine gitmemiz lazım ki rahat rahat savaş açabilelim. Ama şu anki ideolojiyle alabileceğimiz ülkelere de bakmamız lazım. Biz şu an, e, Western Outlook olarak gözüküyoruz. Bunlar ise Non-Allied Outlook mesela. Hedefimiz bizim şuradaki minik adaydı yanlış hatırlamıyorsam. Bolca fabrikası vardı. Tıklayabilirsem. Sao Tamo. Evet, bunlar da Western Outlook. Bunlar da liberal. Gördüğünüz ikisi ulan iki askeri mi? What is this? İki askeri fabrika var. Allah Allah. Neyse, savaş açamıyoruz şu an cidden. Dünyada çok kabarmadığı için justify atamıyoruz biz demokratik olarak. Zaten Afrika'daki ülkelere kimsenin karışacağı yok da. Yani şu an sıkıntılı. Gabon almayı düşünüyorduk. Değil mi? Aynen aynen. yüzde kırkta basmışız. Gabon almayı düşünüyorduk. Gabon'u da yine, e, s-, pasif bir şekilde yutacağım. Mecbur olarak. Şuradan fabrika artık gidebiliyoruz. Çünkü Kamerun'un fabrikaları bize geçti. Şuradan bir fabrika daha almayı kesinlikle yani <laughs> almamız lazım. Buradan boşa gitmiş olduk. Çünkü kimse bize yatırım yapmıyor. Evet, bu şu an gittiğimiz mantıklı. Bunu indirip kapitüle etmek için. Ama şu an onu yapabiliyor, yap-, yani yapmamam lazım. Daha çok fabrika geçip daha çok ım, gelir elde etmemiz lazım ki kendimizi toparlayabilelim ki şu an askeri fabrikamız sıfır. Askeri fabrikaya da ihtiyacımız var. O yüzden, ı, şundan gelen fabrika mı diye bir bakacağım bir saniye. Şurada, e, bu arada Fransa'yı da artık içimizden falan atmamız lazım. Ülkenin kendisine gelmesi için biraz da. Evet, şuradan aldığımız fabrika mı cebimizdeki? Evet. Buradan aldığımız fabrika yetmiş iki günü kalmış. Zaten bir fokusta yetmiş gün sürer. dört fabrikanın üstünde kalacağız o yüzden bu bitene kadar ki on gün birikmiş şekilde beklediğimiz için de altmış gün sürecek. Yani oradan kiraladığımız fabrikalar gidinceye kadar biz sıkıntı çekmeyeceğiz. Şunu dibe çekelim.
Diye düşünüyorum. Yani aslında buradan yani yüzde üçü kısacak. yüzde üç olacak. yüzde iki yani yüzde iki kazanacağız da. yüzde iki kazanmamızın bir önemi var mı? Onu düşünüyorum <laughs> aslında da. Pek bir önemi yok gibi. Mecbur yani mecbur olarak direkt abanacağız ya buradan. Evet, ben video dışı sanırsam bunu yaptım. Yanlış hatırlamıyor isem. Yalnız buradaki ülkelerin bu kadar yüksek puana sahip olması biraz sinir bozucu. Kâr eden bir ülke kendileri Gabon. Bizim için çok iyi olacak. Kamerun gibi zarar eden bir ülke değil. Ee, zarar eden bir ülke olmamasından ötürü bizim için büyük bir faydası var. Şu borcunu heh, ödedi. Adamsından. Ee, bu bir, bir sivil fabrikası daha olsa bu aslında bir adam olur gibi ya. Biz buna basma emri verdik mi parayla? Yok, altyapı basım emri vermişiz. Sivil fabrika basamıyoruz. Basamıyor muyuz? Vallahi basamıyoruz. Arkadaş niye basamıyoruz ki ya? Basamıyoruz. Gabon'a basabiliyor muyuz? Gabon'a basabiliyoruz. otuz bir milyar milyon. Sen ne istiyorsun? iki yüz K mi? Gabon çok zenginmiş. Gabon iyi. Gabon'u alalım. En azından şöyle bir şey olur. Bu cebindeki parasını bitirinceye kadar Gabon'da onun e, borcunun karşısına geçer diyecektim. Ne oldu böyle? Ülke bir şahlandı mı? Ne oldu oğlum? Puanı muanı uçtu bunun. Allah Allah. Nijerya. Allah söz veremem. Söz veremem Nijerya. Kimseye dalıp dalmayacağımın sözünü veremem. Yani şu ikisini keşke anında aneksleyebilsek çok iyi olurdu bizim için. Puppet'tan ziyade anekslememiz lazım. Bankrupt vermiş. Gerizekalı mısın? Ne zaman bankrupt verdin? Şimdi mi verdin? İnşallah şimdi vermemişsin diyeceğim de November diyor. Bankrupt vermiş. O yüzden borç silinmiş. Oğlum paran vardı, ödeyebilirdin borcunu. Ah, gerizekalı ordusu. Cidden çok kötü durumdayız ya. Şuna baksana. Hani bir önceki seriyi oynuyorum. Evet, şunu gidemeyiz şu an. Ama buradan yol açıldı. Buradan gidip şuradan şöyle şöyle ve şuradaki sivil fabrikayı da alacağım. O yüzden ona doğru uçacağım hemen. Ki stabilitemizi de toparlayacak birazcık. Ve askeri fabrikamız geldi. Keleş. Kalaş. Bizim namı yani şey silahımız. Varoluş sebebimiz gibi bir şey böyle. Papa, Papalı Vatikan'ı oynadıktan sonra bunu oynamak biraz sinir bozucu oluyor ya. Geliyorsun buraya, sürünüyor ülke. Cidden açlıktan kırılıyor böyle. Araştırma puanı leş. Yani en kolay da oynamamıza rağmen leş bir araştırma oranına sahibiz. Bir bok yapamıyoruz. Savaşamıyoruz. Ekonomik batık. Yani a, yıllık adamlara bir milyar dolar, şey bin dolar veriyorsun. Asgari ücret bin dolar yani düşün. Şey pardon bin dolar bile değil, yıllık bin dolar kazanıyorsun. Vatikan'da iki yüz bin dolar kazanıyorlar. Yani sendeki iki yüz insan yılda oradaki bir kişinin asgari ücretini alıyor. Yani oradaki bir kişi gelip burada iki yüz kişiyi çalıştırabilir. <laughs> Orada çalışarak. Buradan iki yüz kişiyi çalıştırabilir. Çok kötü durumda. O yüzden sinirim bozuluyor.
Yardım edemiyorum diye. Şuradan Fransa'nın puanlarını coş çorlasak bence olur. Kamerun'unkiler kalabilir. Ona karışmayacağım. Puanı da kasamıyoruz ki arkadaş. Adam iki buçuk iki buçuk geliyor. Yani kapitülasyon da çok yavaş gerçekleşiyor. Bayağı sıkıntılı bizim için. Biz bunu nasıl alacağız ben çözemedim ya. Cidden çözemedim. Bu arada otuz biri biriktireceğim. O otuz bir milyar birikecek. Ee, bunlara yatırım mı atsak ne yapsak mı diyeceğim. Bu da iki yüz milyar milyar kazanıyor. Bunlar aralarındaki savaşı kapattı mı, ne oldu? Bu ikisi mi kaldı? Kim? Şu an e, Kongo Demokratik e, gücü, yani Komünist e, Kongo. E, bu ne? Öbür Komünist Kongo ile ittifak halinde değil. Yani iki Kongo var. İkisi de komünist. Biri küçük, biri büyük. Küçük olan savaşta değil. Büyük olan ise e, Uganda, Rwanda ve bu ne? Ve Liberal Kongo ile savaş halinde. İlginç. İlginç bir senaryo dönüyor burada gördüğünüz gibi. Rwanda'nın yarısı burada, yarısı burada. İlginç, ilginç. Ya şey nerede arkadaş ya? Ne, neresiydi ora? Şu Kara Panter'in olduğu mekan. Neydi? Ulan ismini de unuttum. Bak şuralarda gerçek bir yer aslında var aslında da. Ee, neresiydi bir adı? Şuralarda bir yerdeydi ya. Orta Afrika'nın ya da ya da şu Rwanda'da mı falan mıydı? Baksam şöyle ismini bulabilir miyim? Hiç de hatırlamıyorum şu an çünkü. Ekvador. Bunun Ituri, Ituri. Kuzey kıyıları, Western Uganda, Kuzey Uganda, Uganda. Juba. Ha, İsveç bir şeyler yaptı. Ne oldu? Irak papıtlandı. Ee, iyi iyi. Bana dokunmayın da. Ne bakıyorsanız yiyin. Ubangui, Mubangui. Gabon, Mabon. Kuzey Gabon. Bosonako. Banugi, Logone, Bangoshu. Ulan neresiydi lan ora? Allah Allah, unuttuk bak. Bir internetten bakıvereyim ya bir yandan ben. Bakıyorum. Ee, Black Panther desek oradan e, konu. Konusu diyelim. Konusundan buluruz diye. Wakanda, Wakanda ha. Wakanda bulduk. Tamam, Wakanda, Wakanda. Wakayama var. Olmaz mı? Vardı ya şurada bir yerde, gerçekte geçiyor yani şeyde. Ama küçük bir köy olarak geçiyor hani. De e, şöyle bir şehir olarak bile geçse sayardı büyük ihtimalle. Gizli ya, bilmiyoruz işte. Orta Afrika'da olması lazım. Wakanda. Yanlış bilmiyor isem. Yani Marvel'de falan öyle geçiyor ama Afrika'da var diye biliyorum Wakanda. Evet, Wakanda. Aynen, Uganda'da. İlginçtir ki Uganda'da Wakanda var. İşaretlemişler. Tam olarak baktım, evet. Bak Uganda neredesin? Buradasın. Evet, merkez Uganda'nın şurada. Tam olarak ha bak şurası. Bak şu taşın altındalar. Kardeşim yardım eder, yardım edin ya. Kurtarın şu ülkeyi. Halkınız sürünüyor, sürünüyor. Bir, bir el atın bu işe. Harbi sürünüyoruz birader ya. Gel buraya. Ee, Çin'i e, uçurduk, tamam. Çin'i uçurduk, güzel. Güzel. Eleyelim de adamları oradan. Kamerun garantilemesi iptal mi oldu? Garanti ne? Aha. Kamerun bizi garantiliyor. Oğlum ben senin abinim lan. Ben seni, ben seni garantilemem lazım. Yanlış oldu o iş. O iş yanlış oldu bak. O işte bir yanlışlık var. Evet, otuz bir milyar dolar yatırım yapmak için bekliyoruz. Şimdi bunu yaptığımda altı milyar saymasın yatırımı. Sayabilir vallahi, hiç belli olmaz. Ee, kardeşim kimseyi tanımayla politik güç harcayamam. Yormayın beni. Şuradan üç fabrikamı ver. yüz politik gücümü ver. Gel buradan. Şimdi onların gücüyle birazcık para kazanalım. <laughs> Diğer türlü kazanamıyoruz çünkü. Neyse, en azından iyi tarafına baktığımız zaman şimdi şuradan, şimdi buradan bir fabrika aldık. Buradan bir aldık. Şimdi buradan da birazcık üç tane. E bir tane de biz bastık. İkinciyi basıyoruz. Böyle böyle iyi oldu, iyi oldu. Böyle böyle güzel oldu. Reis sen şuraya alt depo bas. Varsa fabrikan. Yani artık zor ama sana basabilirsem bu arada basacağım da. Basabilirsem basacağım yani. Şöyle baktığım zaman <clears throat> basılmıyor. Alt depo basmak lazım o yüzden. Sanırsam. Şuralarda yok. Şu, şura, şuraya bir alt depo mesela. Şu anki parayla mesela bunun alt depoyu neredeyse fullerim. Ha, geldi para. Evet. Bir tane sil fabrika. İki tane yapamıyorum zaten. Basım bastım. Vallahi bastım. otuz milyar geldi oraya. Tamam, yatırımlar var. Güzel. Şimdi bu yatırım sayesinde artık daha çok skorumuz var. Ve bununla e, şu Çin'i atalım. Fransa'dan da çekelim. Tamamdır. yüzde kırk iki olduk. Şimdi Fransa'yı çekeceğiz. Oradan yüzde yedi, sekiz, dokuz bir şeyler alacağız. Ee, oradan kurtaracağız biz bu işi.
Güzel güzel. Biz, biz bu işi yapacağız. Biz bu işi yapacağız. Güzel. Biz bunu alacağız ya. Alacağız, yapacak bir şey yok yani. Oradan bir tur daha Fransa'yı çekelim. Hop. Gitti. yüzde altısı kalacak. Sonra Gabon'la baş başayız. Gabon'dan çeke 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 biz bu işi hallediyoruz. Gabon'u en azından Fransa'dan kurtarıyoruz. <laughs> Kendimizi kurtaramasak da. Yani biriktirip aslında kendimi kurtarmak istiyorum. Ee, buradan iki bin üç diyor şeyleri. Yani puan basıp e, üzerimdeki Fransa etkisini, Etiyopya etkisini falan kaldırmak isterim. Ama yapabileceğim pek bir şey yok. Şuna basabilirim en fazla. O da yani ne kadar etkiler ki? Şuradan, aa biz bunu niye basmadık lan? Şuradan şurada bir şey vardı, ona gidebiliriz bak. Neredeydi lan o? Ee, şu muydu? Ha, gitmişiz zaten. Pek de bir işe yaramamış. Evet böyle yani <laughs> gördüğünüz gibi bir o kadar yaramıyor gitmemiz. Kurtaracağız. Komple kurtaracağız. yüzde yirmisi şu an. Bizim de ülkenin yirmisi bile değil neredeyse. Yani hak sahibi şu an Fransa zaten. Oradan bir kurtulalım. Rahat. Sonra rahat. Son Fransa'yı çekmemiz diye umuyorum. Evet. kırk dörtten kırk yediye çekti bize. Ya yüzde yetmişe kadar rahat rahat geliyoruz da yüzde yetmişten sonra sıçıyoruz. Cidden sıçıyoruz. yüzde yetmişten sonra. O bir sıkıntı. Data mining üç G falan açıldı. Bak düşün. Artık Merkez Afrika'da üç G var. Telefon satamıyoruz ama üç G var. Sen düşün. Uçtuk biz ya. Zenginiz artık. Araştırma hızı gelsin şuradan. Valla description, encryption hiç el atacak şeyim yok. Gücüm yok. O yüzden e, kaynak değil de şuradan research speed yüzde on açalım. Makina bilgisi gelsin. Şuna da çok gidesim var da hiç gidemem vallahi. Vergiyi falan da arttırmak istiyorum. yüzde yirmi beşte bıraktık ama daha arttırmak istiyorum ya. Alabildiğimiz kadar alalım. Sonra kendi yani alacağım ülkenin ideolojisini değiştirmek değil de kendi ideolojimi değiştirmek daha basit. Cidden daha basit. Yani şöyle şimdi. İşte şu üç ülkeyi alacağım. Üç ülkeyi tek tek ideolojisini değiştirmek. Ben değişeyim. O üçünü alayım. Sonra zaten ben değişince onlar da değişiyor benimle beraber. Daha mantıklı oluyor. Etiyopya Eritrea ile bir savaş halinde. Bak aslında burada oynanacak en mant yani en e, efektif ülkelerden biri Etiyopya, Güney Afrika mesela bak üf. Tamam gelir seviyesi düşük ama ülke çok kalabalık ve çok ekonomik açıdan zengin bir ülke. Yani bununla çok rahat ilerlerdik. Yani bunu direkt bir şey yapacaksın. Zaten e, ko- komünist böyle tarzı bir şeylerden. Bunda mesela paramparça edersin. Dümdüz yürürsün gidersin. Hiç durmazsın. Bu arada baştaki adam da yani e, bir herkesin tanıdığı bir insan olmasın. Bu değil mi? Taho, Taho Mbeki. Yok bu değil. Kim geliyor lan? Böyle herkesin bildiği bir insan geliyordu ya. Peki ben bununla çeksem bundan ne olur? Kaç şu an? yüz elli altı bin. Çektim.
yüz kırk altı bindi pardon. Değil mi? Ee, ne oldu? yüz elli altı binden yüz kırk dokuz bine düştüm. Düştüm mü ben? Düştüysem hile yazarım bak. Düştüm mü lan? Doğru lan, düştük lan. Niye düştük biz? Bu Allah bana siz. Evet, Bilsi fabrikamızda geliyor. Bak ulan burada bile kısılmış ya. Normalde şu fokusun bak aynısını açıyorum bak şimdi bak. Vatikan açıyorum. Adam aynısını gittiğinde iki yüz politik güç kazanıyor. Ben gidiyorum yüz politik güç arkadaş. Her yerden mi kısılır ya? Bu kadar da kötü olmayalım. Bu arada ben bu Kongo'yu alırım ya. Temiz. Kimsesi yok. Bakanı yok, edeni yok. Ee, hem de kendileri öyle sinir bozmuş şu insanların. Ben buna dalarım. Kafasını gözünü patlatır alırız. Bu arada bayağı da düşükmüş yani, yüz otuz bin falan. İki bassam alırım büyük ihtimalle. Ne zaman böyle desek saatlerce bizi yoruyorlar. Alırız alırız bunu alırız alırız. Counter terör. Var mı bizde terör? Yok. Oh iyi şükür. Ne diyor? Çad'dan Nijer'e yollayabilirsin diyor. Vallahi yollamam için diyorsun ki Limited Intervention'da ya da ve Officer Training'de olman lazım. Yani ordu dışında hiçbir şeye yardım yok bizde. Ordu maksimumda ama diğer her şey en dipte, anlamadım. Ama orada biraz bir karışıklık söz konusu. kırk dokuz binden altmış dört bine fırladık. Kaç geldi lan? elli bin desen. Aynen on beş bin, gene on beş bin geldi. on beş bin on beş bin geliyor. Ya bir önceki videoda da söyledim zaten. on beş on beş geliyor hep. Hep on beş on beş geliyor. Ona yapacak bir şey yok. Yani on beş on beş gelmesi bir, bir tık sıkıntı. Ama bir tık yani, çok değil. Nijerya bir sal beni ya. İstemiyorum ben seni. Güzel. Olayım abim. Ee, diğer seçeneğimiz de açılırsan mutlu olacak. Oradan da bir politik güç çorla, çorlayalım. Bissau Gune Election'da kum, Kumba. Ulan. Ulan kum, Kumba kim ya? Hmm, ne açılmış bu ne? Production efficiency falan geç geç. Popülasyon artsın daha çok vergi. <laughs> Popülasyon artsın ki daha çok vergi alalım. Başka yapabileceğimiz bir şey yok çünkü biliyorsunuz yani. Vergi. Sizden daha önce vergi almış mıydık? Almadıysak bir alalım. Vergiyi de arttırmak lazım. yüzde otuza çekeceğim de. Şu an yani ülke zaten batmış durumda. Biraz bir gelişelim, bir para kazansın. Ondan sonra vergileri şeyi, ondan sonra onu arttırırız şu an. Yani vergiye çok da bir ihtiyacımız yok zaten.
Basıldı mı buna sivil? Oo, basılıyor, geliyor fabrika. Bastım. Güzel. Bu da bitiyor. Şimdi bu bitince şurada seçenek de gelir. Ha, o da geldi. Şuna da bastık. Oradan iki yüz de aldık. Hop. Güm. yüzde elli dokuz. Geliyorum lan, bekle beni. Şimdi buradan Research Speed alabilirim. Biofuel da alabiliriz. Bak diyor ki farmerlar pozitif olur diyor. Sivil fabrika. Kaç günü var gitmesine? altmış gün var. Fokus yetmiş gün. Yetişmeyecek. Son on günde iptal olacak. Alamayacağız o. O kötü oldu. O kötü oldu. Şunları alabilir miyiz? Mantıklı mı almak? Bence mantıklı. Altyapıyı alalım buradan. Construction speed falan veriyor. Bak bir tane çelik veriyor. Strategy Wall Street by two. Buradan gideyim ben ya. Bu yollar yapalım biraz. Toz toprakta <laughs> geziyoruz. Ama en azından şöyle bir şey için sevinebiliriz bu ülkede. Buradaki fokus en azından bir işimize yarıyor. Yani şurada cidden Vatikan'da boş yani. Hiçbirine gitmiyorsun ki bunların. Yol mol gitmiyorsun ki. İşi ihtiyacın yok çünkü. <laughs> Gitmiyorsun yani. Bu arada gördün hiç harcamayınca yüz seksen milyar dolar biriktirmişler. Ama o da hiç sivil fabrika gitmemişler yani. Bizim gibi gitse ooo. Aung San Suu Kyi. Kimden bu? Nerede serbest bırakılmış? Nerenin dayısı bu? Neyse. İyi bırakılsın. Bizi, bizi ilgilendirmiyor. <laughs> Sen niye ara ne yaptın oğlum? Niye borca düştün bu kadar? Abo ne yaptın oğlum? Deli. Ne yaptın oğlum? Ülkeyi batırdın lan. Ne güzel para kazanıyordun sen. Sana sivil fabrika bastık. Yatırım yaptım ben. O kadar. Bir tane daha basacağım. Para basamıyorum. Bu adama da fabrikada basamıyoruz ki arkadaş. Altyapı mı atsak, ne yapsak? Altyapı atıyoruz zaten. Neyse bakalım, hayırlısı. Hayırlısı hayırlısı. Gel lan buraya, sana bir tur daha basam. Bir tur daha bastık. Güzel. yüz elli bin burada, iki yüz kırk bin burada. Kardeşim toplam iki yüz bin vardı zaten. Ne ara üç yüz elli dört yüz bine çıktın sen ya? Allah Allah. Garantilesek falan etkisi oluyor mu? Şeyde oluyordu. Ukrayna. Nasıl? Ukrayna bir darbe. P P R U başa geçmiş. Komünist Parti başa geçti. Allah Allah. Ya arkasında acaba kim olsa ya? Kim olsa beğenirsiniz.
Ha, Rusya bir darbe çakmış he. Komünist yapmış Ukrayna'yı. Ya kendi gizli komünist adam onu da komünist yaptı gel altından arkadaş. Yapıyor bu sporu ya. Evet, Saddam giden öldü. Aynı senaryoları görmek biraz garip hissettiriyor. Sen ne yapıyorsun oğlum? O kadar borcu alırsam. Kardeşim sen toparla bari. Bari sen toparla. Yatırımlardan iyi para geliyor mu? Eh. Akmasa da damlıyor denilebilir ya. Akmasa da damlıyor. Aslında damlamıyor bile de. Neyse. Dam damlamayı bile yarıya kesiyoruz. O, o biraz sıkıntı. O biraz sıkıntı yani cidden akmasa da damlıyor mantığındayız. O problemi nasıl çözeceğiz? Düşün düşün bakalım çözebilecek miyiz? Şuradan bir sonraki yolları seçelim. Şimdi bu mantıklı da ihtiyacımız yok ona ya. Şu an hmm, Highway'den gidelim. Slot açıyor ya. Slot açması önemli benim için. Daha çok var oraya kadar. Bir şey olmaz. Highway'den gidelim. Sonra ihtiyaç olunca açarız slot. Bir şey olmaz. Şimdi kaynak daha çok çıkabilir. Varsa öyle bir şey. Kaynak da yok arkadaş. En berbat ülkeyi seçmişim. Oğlum sana fabrika verdim ben. Sen niye böyle battın ya? Paran artması lazımdı senin. Arkadaş Kongo'yu alacağız. Neyse Kongo'ya yatırım yapalım. Kongo ucuzdur. Bakayım. Ucuz ucuz. Bakıyorum tekrar. Ucuz ucuz. Ucuz Kongo ucuz. Bir şeyler oldu. Kongo. Ulan senin de mi fabrikaya yer yok? Arkadaş ülkede fabrika dikecek nokta yok ki. Al on milyar. Ha, almıyorsun. Nasıl almasın lan? Al lan. Şşş. Ha şöyle. Oha burada sıfır altyapı var lan. Bu ne? Bu kadar param yok. Onu, onu basamam. Onu geç. Onu geç. O işi geç. Senin zaten tek toprağın var. Altyapı da full sayılır. Sana dayayalım biraz. Ulan tıklıyorum tıklıyorum, seçsen şunu. Sana biraz şöyle altyapı dayayalım. Allah reis senin altyapıyı en temiz buradan fulleriz. Onu da fullleyelim. Biz nereye basıyoruz altyapıyı? Ambozya'ya basıyoruz. Ambozya nereye? Bura. Tamam ben de oraya altyapı sipariş veriyorum işte. Bas. Şşş. Bak oğlum. Al lan. Delilendirme beni.
Al tepemin tasını attırma. Şuraya sekiz tane basacak paramız yok. Ne sekizi oğlum, bir tane basacak paramız yok. Şurada bir tane bunu basalım. Oh tamam mis. Gel buradan askeri fabrika. Oh. Lan bas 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 bas. Aa, adama yatırım yaptık. Puan mı arttı yine? Lan ülke geliştirdik. Yine bak aynı hata yaptık. Ülkeyi çok geliştirdik. Olmadı böyle. Yatırım alınca ülke ne oluyor? Puanı mı artıyor? Bir şeyler oluyor. Zenginleşiyor sanki. Böyle şimdi böyle takılabiliriz. Bizim için sıkıntı yok. Hmm. Güzel güzel. Daha güzel. Akıyor. Highwake'ler de geldi artık. Buradan akamıyoruz. Üstten mi geleceğiz? Tamam, sıkıntı yok. Erkenden alalım diye şey ettiydim ben de zaten. Hemen R'yi çakıyoruz. İyi ya. Biraz kazanmaya başladık bu arada ya. Biz yeni mi aldık şu fabrikayı? Bakayım altmış üç günü kalmış. Lan. Şunu gidecektik. yedi yok ki. Bakayım sekiz dokuz. Aynen. Yok, üç tane aldık oradan. altı tane var bizde şu an. Evet, bir tane daha basılıyor. Hadi kardeşim, başarabiliriz biz bu. Ben bunu alamayacağım gibi ya. Ben bunu o zaman sizlere videoyu daha çok uzatmamak için. E, yani çünkü çok zevkli olmayacak bunu izlemek. O yüzden e, mecbur olarak ben bunu video dışı alayım. Çok yapacak bir şey yok. Ben bunu video dışı alayım. Bundan sonra Kongo'yu artık beraber alırız. Para da olduktan sonra biraz ekonomi de seviyesi de yükselirse ülkenin, en azından para vererek de bunları aşağı çekebileceğiz. Şu an hiçbir şey veremiyoruz. Ne silah versek ne bir şey verirsek hiçbir şey yok veremiyoruz. Biraz bir şeyler verebilecek seviyeye gelelim. Sonra ben tekrardan videolara girerim. Şu araştırma veriyormuş. iki bin beşe oradan çıkmadı. Buradan iki bin beşe geçebilirsin ya. Ha, askeri output ne lan? Ama dört G için şart mı? Hmm, şart. O zaman gidelim. Mecbur olarak onu yapacağız diyorum efendim. Şu an son bir kez daha basıyorum. yüzde altmış bir. Yani bu daha bir yarım saat daha sürecek. Ben bunu aldıktan sonra e, bir sonraki videoyu çekerim sizler için. Kongo'yu artık para vererek falan indiririz. Ekonomiyi yükseltiriz diye düşünüyorum. Ne diyor burada? Bir available building slots. Ne diyor? Can be increased and available building slots in your state will can next level reach the country. Gain the more building slots. Level arttıkça diyor şey olur diyor. Daha çok şey kazanırsın diyor işte. Açılacak yer kazanırsın diyor. Peki nasıl atlayacağız reis? Bunun için Bir dakika, ne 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 ne? Following must be true. Bunların true olması lazım diyor. Sıfır building slot olması lazım. Doğru. Full sıfır var. Ee, yetmiş sekizden daha fazla fabrikanın. yetmiş sekizden fazla fabrikam olması lazım iki bin için. Şaka mısınız oğlum? Vatikan Vatikan nasıl seksen iki yüze çıkıyor direkt ya? Allah Allah, neyse neyse bunu da hallederiz video dışı. Diyelim ve videomuzun sonuna gelelim. Görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakın.